Elazığ'a gelen Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan temaslarını ikinci günde de sürdürdü. Şehir merkezindeki esnaflarla bir araya gelen Erbakan sonrasında Yurtbaşı Beldesi ve Baskil ilçesini ziyaret etti. Çeşitli temaslarda bulunmak üzere Elazığ'a gelen Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, kentteki ikinci gününde esnaflarla bir araya geldi.
Tabii inşallah duanızı, desteğinizi bekleriz.
Vallahi desteklerle, dua illaki destekleyeceğiz tabii.
Ya İnşallah, inşallah.
Yani beklentimiz olan o yönde.
İnşallah.
Bakalım yani Rabbim inşallah sizlere de bunu nasip eder. Bizler de bir şekilde yardımcı olacağız.
İnşallah.
Ki yani ülke için bir şey.
Tabii, tabii zaten derdimiz o.
Yoksa kişisel tamam çıkarlar belli.
Tabii.
Ama nedir? Ülkemiz öncelikli olarak ülkemiz. Ülkeyi bir yerlere getirebilirsek, bu dar boğazdan en azından çıkarabilirsek bizim beklentimiz.
İnşallah. Ya tabii. İnşallah, inşallah. İsmimiz de aynı zaten. İnşallah aynı hizmetleri biz de yaparız.
Burası baba ocağı.
Ya tabii Elazığ'ın yeri ayrı.
Başka kimse yok burada.
Ya Allah inşallah bize de aynı hizmetler nasip etsin.
Amin amin.
Peki halk nasıl geçinecek? Eğer sen orada oturuyorsan, eğer o vekillerin orada para yiyorsa helal değil. Yetimin hakkı, yetim evde açken helal değil. Yetim, ben valiliğe gidiyorum, görüştürmüyorlar.
Tabii.
Ben gidiyorum sosyal yardımlaşmaya, çıkardıkları 3 ayda 200 lira para. Ya benim ilaç param ya.
Ya tabii.
Allah'tan korkun ya.
Tabii size imkan kalmadı.
Orada oturuyorsanız yerin altı da var ya.
Fatih Erbakan'ın ziyaretlerinin ikinci durağı Yurtbaşı Beldesi oldu.
Bizim en büyük sorunumuz su. Bu yörenin en büyük sorunu su.
Evet, başkanımız söyledi. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Kolay gelsin, hayırlı işler, bereketli olsun. Allah yardımcınız olsun. Evet, veteriner kliniği. Öyle mi, yönetimde mi? Maşallah. Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hamdolsun, siz de iyisiniz.
Yasin Bey. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Rahmetli babandan hariç hiçbir yere oy vermiyordum. Açıkça bunu da söyleyeyim.
Evet, o zaman bize verirsiniz artık başkanım.
İyi sadece. <laughs> Yani iyi bir refahçıydım sana, onu da söyleyeyim. Yani hoş geldiniz beldemize.
Zaten tabii genelde refahçılar var orada da.
Şeref verdiniz.
Allah razı olsun, estağfurullah.
Yurtbaşı beldesinde değerlendirmelerde bulunan Fatih Erbakan, esnafların ayakta durmasının zor olduğunu söyledi. Erbakan, iktidara geldiklerinde üretime dayalı politikaları hayata geçireceklerini söyledi.
81 ilimize yüzlerce refah projesi kitap. Türkiye'nin her karışında 634 tane tesisi kuracağız. Bunun kitabını yazdık. Perşembe günü basın toplantısıyla bunun lansmanını yaptık. Kaynağı bulacağız. Aynen Erbakan hocamızın yaptığı gibi zamsız, borçsuz, vergisiz, millete yük yüklemeden o kaynakla da 634 tane tesisi kurup bu 10 milyon işsize iş ve istihdam imkanı oluşturacağız. 1,5 milyon üniversite diplomalı gencimize iş ve istihdam imkanı oluşturacağız. Ve yine o kaynakla gelir gelmez aynen Erbakan hocamızın 1996'da yaptığı gibi işçiye, memura, emekliye %70 maaş zammı yaparak işe başlayacağız inşallah.
Bugünküler gibi sadaka dağıtmak, kömür dağıtmak, sosyal yardım, erzak dağıtmak için gelmiyoruz. Biz o muhtaç durumdaki halkı o muhtaç durumdan kurtarmak için geliyoruz. Fakire, fukaraya yardım etmek için değil, fakirliği ortadan kaldırmak için geliyoruz inşallah.
Erbakan'ın Elazığ'daki ziyaretlerinin son durağı Baskil'di. Baskil'de partililere ve vatandaşlara seslenen Erbakan, Türkiye'nin her yerinde kurulan üretime dayalı tesislerin babası merhum Necmettin Erbakan döneminde yapıldığını anımsattı.
Bütün Türkiye'deki organize sanayi bölgeleri, fabrikalar, Türkiye'nin neresinde üretime, istihdama, ihracata yönelik bir adım atılmışsa milli görüşün eseridir. Erbakan hocamızın eseridir. 76-77'deki ağır sanayi hamlesinin eseridir. Ta bugünlerdeki işte bu problemler yaşanmasın diye. Arkasından 54. hükümet. 54. hükümet de geldi. İşçiye, memura, emekliye %100, %200, Bağkur emeklisine %320 maaş zammı yaptı Erbakan Hoca.
Baskil ilçesinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Doktor Fatih Erbakan sorun ve talepleri dinledi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, Şehit Fethi Sekin'in kabrini de ziyaret etti.